Değerli konuklar, yılın çıkış yapan alternatif sağlık çözümleri markası ödülüyle törenimiz devam ediyor.
Evet.
Ödülün sahibi Myza Rezonans olurken şirket adına ödülünü takdim etmek üzere biyokimya uzmanı Doktor Mehmet Ağıllı'yı huzurlarınıza davet ediyoruz.
Dünya genelinde 50 yıldır kullanılan terapi yöntemi biorezonans konusunda faaliyet gösteren şirket, yeni yatırımlarıyla sektördeki büyümesini sürdürüyor.
Hoş geldiniz. Tebrikler.
Hocam ben de size bir bilgi paylaşayım. Ben de biyorezonansla sigarayı bıraktım. 10. yıl oldu.
Ne güzel.
Ya 9.
Tebrik ederim.
yıl. Evet, etkili olduğuna inanmamıştım ama kendim de başardıktan sonra hayır, hiç içmedim.
Hiç içmedin mi 10 senedir? Takdir ediyorum çok. Bir alkış alalım bunun için.
İçmedim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Herkese örnek olmasını temenni ediyorum.
Şiddetle tavsiye edilir.
Evet.
Evet. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle benim için de bir sürpriz oldu Emre Bey'in böyle bir tecrübesinin olması. Myza Rezonans olarak bizler kilo verme, zayıflama, sigara bağımlılığı, alkol bağımlılığı, alerji tedavisi gibi alanlarda hizmet veriyoruz. Klasik tıbbın yaklaşımı dışında enerjetik anlamda bu alanlarda hizmet veriyoruz ve başarılı sonuçlar alıyoruz. Bir örneği de Emre Bey sağ olsun.
Evet.
Strong Media ailesine tüm ekibim adına teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Çok sağ olun.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Ödülünüzü takdim etmek istedim.
Tebrik ediyoruz.
Nice nice başarılarınız olsun. Alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, tebrikler.
Başarılarınızın devamını dileriz. Evet.